Onuncu söz, Haşir bahsi. İhtar. Şu risalelerde teşbih ve temsilleri hikayeler suretinde yazdığımın sebebi hem teshil hem hakaik-i İslamiye ne kadar makul, mütenasip, muhkem, mütesanit olduğunu göstermektir. Hikayelerin manaları sonundaki hakikatlardır. Kinaiyat kabilinden yalnız onlara delalet ederler. Demek hayali hikayeler değil, doğru hakikatlerdir. Bismillahirrahmanirrahim. Fanzur ila asari rahmetillah. Keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha. İnne zâlike lemuhyil mevta ve huve alâ kulli şeyin kadir. Birader, haşir ve ahireti basit ve avam lisanıyla ve vazıh bir tarzda beyanını istersen, öyleyse şu temsili hikayeciye nefsimle beraber bak, dinle. Bir zaman iki Adem cennet gibi güzel bir memlekete gidiyorlar. Şu dünyaya işarettir. Bakarlar ki herkes ev, hane, dükkan kapılarını açık bırakıp muhafazasına dikkat etmiyorlar. Mal ve para meydanda sahipsiz kalır. O ademlerden birisi her istediği şeye elini uzatıp ya çalıyor ya gasp ediyor. Hevesine tabaiyet edip her nevi zulmü sefaheti irtikap ediyor. Ahali de ona çok ilişmiyorlar. Diğer arkadaşı ona dedi: Ne yapıyorsun? Ceza çekeceksin. Beni de belaya sokacaksın. Bu mallar miri malıdır. Bu ahali çoluk çocuğuyla asker olmuşlar veya memur olmuşlar. Şu işlerde sivil olarak istihdam ediliyorlar. Onun için sana çok ilişmiyorlar. Fakat intizam şedittir. Padişahın her yerde telefonu var ve memurları bulunur. Çabuk git dehalet et dedi. Fakat o sersem inat edip dedi: Yok, miri malı değil, belki vakıf malıdır. Sahipsizdir. Herkes istediği gibi tasarruf edebilir. Bu güzel şeylerden istifadeyi men edecek hiçbir sebep görmüyorum. Gözümle görmezsem inanmayacağım dedi.
Hem feylesofane çok safsatiyatı söyledi. İkisi arasında ciddi bir münazara başladı. Evvela o sersem dedi, padişah kimdir tanımam. Sonra arkadaşı ona cevaben, bir köy muhtarsız olmaz. Bir iğne ustasız olmaz. Sahipsiz olamaz. Bir harf katipsiz olamaz biliyorsun. Nasıl oluyor ki nihayet derecede muntazam şu memleket hakimsiz olur? Ve bu kadar çok servet ki her saatte bir şümendifer gayipten gelir. Seneye işarettir. Evet, bahar mahzeni erzak bir vagondur, gayipten gelir. Musanna mallarla dolu gelir. Burada dökülüyor, gidiyor. Nasıl sahipsiz olur? Ve her yerde görünen ilannameler ve beyannameler ve her mal üstünde görünen turra ve sikkeler, damgalar ve her köşesinde sallanan bayraklar nasıl maliksiz olabilir? Sen anlaşılıyor ki bir parça frengi okumuşsun, bu İslam yazılarını okuyamıyorsun. Hem de bilenden sormuyorsun. İşte gel, en büyük fermanı sana okuyacağım. O sersem döndü dedi. Haydi padişah var. Fakat benim cüz'i istifadem ona ne zarar verebilir? Hazinesinden ne noksan eder? Hem burada hapis mapis yoktur, ceza görünmüyor. Arkadaşı ona cevaben dedi. Yahu şu görünen memleket bir manevra meydanıdır. Hem sanayi garibe-i sultaniyenin meşheridir. Hem muvakkat temelsiz misafirhaneleridir. Görmüyor musun ki her gün bir gafile gelir, biri gider, kaybolur, daima dolar boşanır. Bir zaman sonra şu memleket tebdil edilecek, bu ahali başka ve daimi bir memlekete nakledilecek, orada herkes hizmetine mukabil ya ceza ya mükafat görecek dedi. Yine o hain sersem temerrüt edip, inanmam, hiç mümkün müdür ki bu memleket harap edilsin, başka bir memlekete göç etsin dedi. Bunun üzerine emin arkadaşı dedi.
Madem bu derece inat ve temerrüt edersin, gel, had ve hesabı olmayan delail içinde on iki suret ile sana göstereceğim ki bir mahkeme-i kübra var. Bir dar mükafat ve ihsan ve bir dar mücazat ve zindan var. Ve bu memleket her gün bir derece boşandığı gibi bir gün gelir ki bütün bütün boşanıp harap edilecek.